Ya pis. Ya Mehmet aşk olsun ya. Ne yapıyorsun ya?
Ne oldu, neyin var?
Niye ıslatıyorsun beni? Ya! Aşk olsun sana ya, hala yapıyor.
Ya seni öyle görünce dayanamadım, keyfini bozmak istedim.
Ya! Pissin sen. Ya! Görürsün ha, hayır öpme beni.
Please, somebody help.
Mehmet baksana şuna. Aa, boğuluyor kız vallahi baksana. Mehmet dikkat et. Mehmet dikkat et.
You're okay? Are you okay? Can you hear me? Can you hear me? Are you okay?
Thank you. Thank you so much. You saved my life.
Okay, right now, how do you feel?
I'm okay.
How do you feel, ma'am?
Yes, what, what can I do for you?
You don't have to pay anything to me.
Give me permission. Let me buy you a drink.
No, no, thanks.
Please.
No, really, it's not necessary. Thank you. Uf. Ne oldu?
Yok bir şey. Acıktım ben, gidelim artık.
Tamam, acıktıysan gidelim de.
Ne?
Ya havlu verirsen kurulanayım, böyle ıslak ıslak mı geleyim canım?
Al.
Aşkım ne oldu şimdi?
Yok bir şey. Hadi çabuk, çok acıktım ben.
Tamam, şortumu değiştireyim de gidelim. Gümüş bekler misin biraz? Ne oldu? Ya Gümüş anlatmayacak mısın neye kızdığını?
Yok bir şey Mehmet.
Gümüş. Ya yapma, anlamadım sanma. Kızı kurtardığımdan beri bir şey oldu sana.
Evet oldu Mehmet.
Ya Gümüş ne olur yapma.
Ya kız numara yapıyordu Mehmet, fark etmedin mi? Zaten iki gündür gözün içine bakıyordu. Ha dün bütün gün şıpır şıpır yüzdü, bugün mü unuttu yüzmeyi?
Ya böyle düşünüyor olamazsın ya Gümüş.
Ben insanlık görevimi yaptım. Ne bileyim boğulma tehlikesi geçiren kızın o olduğunu. Ayrıca zor kurtardım. Az daha ölüyordu. Bal gibi de boğuluyordu.
Boğulmuyordu, numara, numara yapıyordu ya.
Boğuluyordu.
Sen ne kadar safsın. Ya görmedin mi, boğulmak üzere olan biri öyle kolay kolay kendine gelir mi? Hepsi kendini senin kollarına atmak için de bunu da başardım maşallah. Ölümden dönmüş sözde. Yok içki ısmarlayayım, yok aman borcumu nasıl ödeyeyim. Ya resmen derdi başka kızın.
Ya bir şey söyleyeyim mi sana? Sen beni çok kıskanıyorsun.
Gider misin lütfen ya?
Gel.
Lütfen, görmüyor musun?
Sen beni çok kıskanıyorsun.
Sinirliyim. Ya
Hala bu kadar beni kıskanıyor olman çok güzel bir şey.
Allah'ım ya. Gider misin ya? Üf.
Bu beni ne kadar çok sevdiğini gösterir.
Ya Mehmet ne olur yapma. Çok sinirliyim. Görmüyor musun ya? Farkında değil misin Mehmet? Sinirliyim. Yapma şunu.
Gümüş.
තාන තනා තම්බේ නා තම්බේ නානා තෙතන තනා තම්බේ නා තම්බේ නානා බන්දවාන කුළු යතුරු සදාලා තෙතන තනා තම්බේ නා තම්බේ නානා.
Burası ne kadar büyüleyici. Akıl almaz bir yer Mehmet.
Böyle egzotik yerler beni de çok etkiler. Düşünsene, kim bilir buralarda neler yaşandı. Ne sırlarla dolu.
Mehmet. Bizim de huzuru, aşkı burada yakalamamız çok ilginç değil mi sence?
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.